Merhaba arkadaşlar. 33. hafta Spor Toto programına hoş geldiniz. Yani aslında bugün hem şimdi şaşıracaksınız biraz. Hem skor vereceğim hem de vermeyeceğim. Sebebini de ilerleyen dakikalarda izah edeceğim sevgili arkadaşlar. Geçen haftaya hemen kısaca değinelim. Arkadaşlar 11 maçta size yardımcı olabildim geçen hafta. 15 bilmek isterdik. Kendim de bilmek isterdim tabii yani 18,5 milyon yuvarlak hesap. 18,5 milyon lira devretti. Bu hafta zaten yani temiz bir 40 milyon olacak. Zaten 18, 18, 36 aynı oranda oynamayı hesaplarsanız küsuratlarla 17 küsür olur. Devretti diye de biraz belki yüklenme olur. 40 milyonu bulacak yani bu hafta. Sadece 15'in ikramiyesi. Yani hani yok 14'e bu kadar, 13'e bu kadar, 12'ye bu kadar hesabına giderlerse 50, 60, 100 milyona koşuyor diye birileri işkembeyi kübradan atıyor, yemeyin. Yani 15'e 40 milyonu bulur. Zaten şöyle de bir özelliği var. Hemen konular arasında bağlantı yapayım. Spor Toto inanılmaz bir şekilde kolonunu bu haftadan sonraki hafta yani 34. haftada 10 liraya çıkardı. Şimdi buradan Spor Toto Teşkilat Müdürlüğü'ne seslenmek istiyorum. Bakın beyler, Spor Toto'yu kaldırmak istiyorsanız kaldırın. İnsanlara eziyet etmeyin. Ayıp ya, 10 lira. Hani sanki halkımızın ekonomik durumu süper. Asgari ücret 50 bin lira. Ortalama herkesin cebine ayda 60 bin lirayla 80 bin lira arası para giriyor. 10 lira kolonu. Abi 3-5 çifte atıp 2 maç kapattın mı? Şu anda hiç hesaplamadım. Sinirliyim biraz o konuya. Hiç hesaplamadım ama yani baya korkunç bir para tutar yani. Kim verecek bu parayı ya? Yani Spor Toto oynatmak istemiyorsanız abi yani açık açık söyleyin. Spor Toto'yu kaldırdık, bundan sonra sadece iddia var deyin ya. İddiayı da 50 lira yapmışlar bu arada, onu da söyleyeyim. Resmi olarak inceledim, baktım. Hurafe falan değil, dedikodu falan değil. Resmen bildirim yapılmış. Yani çok şaşırtıcı. Üzüldüm. 10 lira Spor Toto'nun kolonu ne demek ya? Yazıklar olsun ya. Siz bu halkı ne sanıyorsunuz ya? Spor Toto bu sayısal loto değil.
10 numara değil, 5'er ne o? Şans topu falan değil yani. Sizi aklınızı başınıza toplamaya davet ediyorum. Sayın Spor Toto Teşkilat Müdürlüğü, bu 10 lira kararından dönün. Yoksa Spor Toto'yu bilinçli bir şekilde bu şekilde bitireceksiniz yani. Abi siz ne sanıyorsunuz? Millet 20 bin 30 bin liralık herkes kupon mu yapacak her hafta? Deli misiniz, divane misiniz? Yani hadi 4 lirayı 5 lira yaparsın da hapırırız, köpürürüz, 1 lira zam geldi deriz. 6 lira birden nedir ya? Kolona ya. Bu at yarışı gibi çifteleyerek, kapatarak gidilebiliyor. İnsanlar nasıl verecek o kadar parayı ya? Yani ne yapmak niyetindesiniz yani? Hani insanlar eski, çok eski yıllarda oynadığımız gibi o zaman sadece 1, 0, 2 tarzında böyle oyun vardı. Yani öyle çifte işte 1-0, 0-2 falan gibi şeyler yoktu. 1-0-2 gibi kapatmalar yoktu. Yani o günlere geri döndürüp Spor Toto'yu kolay kolay bilinmesin. Haftalarca devretsin. En sonunda da bizden birisine bildiririz, parayı indiririz. Amacınız bu mu? Amacınız bu galiba. Ben anlamadım yani. Bu amaç buna benziyor yani. Abi %90 halkımız, ben de dahil, 1-0-2'ye döneceğiz yani. Hani sallıyorum. Galatasaray, geçen haftaki maçlar var önümde şu anda. Galatasaray Antalyaspor 1. İşte Antep Kayseri, hani bilmiyoruz yani, sallıyoruz. 0. Kasımpaşa Alanya 2, yani atmasyon yani şu anda hani gerçek sonuçları söylemiyorum. Başakşehir Trabzon 1. Yani 1-2 1-2 oynayamazsın. Şu 4 maça 1-0, 1-2, 0-2, efendim kapat. Konya BJK'ya işte 2, 1-2, 1-0 oyna falan filan. Yandın abi. Aylık maaşın yetmez bir haftalık kupona. İyice saçmaladılar. Aklınızı başınıza toplayın. Halkımıza, Spor Toto severlere bu eziyeti yapmayın. Yıllardır Spor Toto oynayan bir vatandaş olarak rica ediyorum. Sevgili, saygıdeğer Spor Toto Teşkilat Müdürlüğü, lütfen. Saçmaladınız yani. Bu halkımıza hakarettir, terbiyesizliktir, yapmayın. Şimdi arkadaşlar, geçen haftaki maçlarda demiştim, 11 maçta size yardımcı olabildik. Fiorentina Juventus mümkün değil, inanmıyordum. <laughs> Fiorentina kazandı. Konyaspor sürprizi yaptı. Tebrik ederim Konyaspor'u. 9 kişi kalmasına rağmen. Yani bu Beşiktaş'a da buradan sadece Beşiktaşlı dostlarım alınmasınlar ama yuh diyorum. Yuh diyorum. Yazıklar olsun diyorum. 9 kişilik bir takıma 1-0 mağlup olmak Beşiktaş gibi bir takıma yakışmadı.
Bodrum Spor, hani eskilerin bir lafı vardır. Eskilerin bir lafı vardır. Gemi azıya almak. Yani tespitte hata olmaz. Yani atların ağzına eskiden bir demir bağlanırdı böyle. Onu çiğnerdi at. Böyle. Onun adına gem denirdi. Ondan sonra böyle demirden zincirimsi bir şey. Gem denirdi. At böyle deli gibi koşarken zinciri böyle ağzının en arkasına, azı dişlerin oraya gelirdi. At gemi azıya aldı derlerdi yani. Yani Bodrum Spor gemi azıya aldı yani. Çaykur Rize'yi de yiyip içtiler. Ben artık Bodrum Spor'a acayip saygı <laughs> duymaya başladım. Ya bu kadar da olmaz. Hani bir yerde artık hani Rize'ye dedik ki iftar vakti. Banko Bey kardeşim Serhat'ın dediği gibi iftar vakti. Ama bu önüne gelenin iftarını bozuyor bu. Top patlamadan bozuyor yani. Bodrum Spor'da tebrik ediyorum. O da bizi çok güzel yanılttı. Zaten 15'in kaçmasından belli. Yani birini bulan ötekini kaçırmış. İkisini bulan öteki ikisini kaçırmış. 15 yatmış. Fenerbahçe büyük çoğunluk bir oynadı. 0 oldu. Bu arada Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı olsun. Ben televizyonlara tek gibi şampiyon mampi şaklabanlığına girmeyeceğim. Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı olsun. Bu saatten sonra yani hadi hani Fener'in bir maçı eksik. Hadi onu aldığını farz edelim. 6 puan fark. Bu saatten sonra Galatasaray'ın salak olması lazım. İki maç üst üste kaybedecek. Fenerbahçe'nin Real Madrid falan Barcelona olması lazım. Her maçı kazanacak. Falan filan Inter Milan yalan dolan. Yani Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı olsun. Tebrik ederim. Fenerbahçe şerefli ikinciliklerine eskiden Beşiktaş'ın kazandığı şerefli ikinciliklere devam etmeye devam etsin. Bilmiyorum artık yani bu geçen seneden beri bir tarafımızı yırtıyoruz. Bu Dzeko'ya, Tadic'e teşekkür mü edersiniz? Diploma aldırıp takımda işte yardımcı antrenörlük falan filan mı teklif edersiniz? Ama Allah aşkına şunların formasını alın artık. Fenerbahçe'ye hizmet ettiler ya. Ettiler ya. Gördük yani. Rangers maçında Tadic'i gördük. Dağlara, taşlara, ulu ağaçlara vurdu topları. Eski etkisi yok. Samsun maçında gördük. Dzeko'yu gördük. Suçu yok. Adam kırkına gelmiş. Ağır vasıta artık adam. Sen oynatırsan oynar adam. Para alıyor profesyonel. Oyna dersen oynar. Ama bak olmuyor. Yani Mourinho Mourinho dedik. Mourinho hecelersek yani kendisi de Fenerbahçe'de Mourinho'ya döndü. Morardık ya. Morardı yani morardık. Bütün Fenerbahçe camiası olarak morardık. Yazıktır.
Göztepe'miz de bizi morartmaya devam ediyor. Ha 1-0'dan 1-1'e geldi, memnun olduk. 1-0 vermiştik zaten 1-0 diye onu. 2 olmaz demiştik. Yazık, üzüldüm yani. Böylece 4 maçı kaçırdık. 11 maçta yardımcı olabildik. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur sevgili dostlar. Şimdi gelelim esas konumuza. Şimdi konuşuyorum ya. Şimdi birileri diyebilir ki hadi artık maç tahminlerine geç. Maç tahmini yok bugün. <laughs> Bugün maç tahmini yok, çene var. <coughs> Maç tahmini olacak ama tahmini tahmini olacak. Şimdi izah ederken gayet net ve açık anlayacaksınız. Gelelim diğer bir konuya. <coughs> Şimdi neden? Deviri söyledik. Notlar almışım. Deviri söyledik. Spor Toto zammını protesto ettik. Şimdi gelelim haftanın maçlarına. Arkadaşlar bakın. Bugünden bu maçlara yorum yapmak çılgınlık olur. Neden? Neden? Neden çılgınlık olsun diyeceksiniz. Sevgili dostlar. Bakın. Birinci maçtan 7. maç dahil playoff maçları. Uluslar Ligi playoff maçları. İki ayaklı. Gayet iyi anladınız ne demek istediğimi. İki ayaklı maçlar. 8. maçtan 11. maç dahil 11. maça kadar Uluslar Ligi final maçları. İki ayaklı. 12. maçtan 15. maça kadar kalan 4 maç Dünya Kupası eleme maçları. Grup maçları. İncelediğim kadarıyla. Yanlışım olursa arkadaşlarım beni düzeltsin. Bunların içerisinde de ayın 18'inde Romanya San Marino Romanya'da, 24'ünde de San Marino Romanya maçı var San Marino'da. Diğerleri tek maç şeklinde. Şimdi bu son 4 maça bugünden bir yorum yapabiliriz. Çünkü zaten şöyle baktığınızda İngiltere Letonya'yı kendi sahasında yener. Banko 1 diyebiliriz. Arnavutluk Andorra'yı Banko 1 diyebilirim. Bakın San Marino Romanya maçında Romanya o kadar da eşek değil ya. İki maçta da bence yener. Deplasmanda da San Marino'yu yener. 2 diyebilirim. Hadi ona yanına ne koyalım diyorsa 0 koysun ama şu para birimleriyle artık ha bu pardon gelecek haftaydı o değil mi?
Litvanya, Finlandiya. Bu maçta biraz düşünebiliriz. Dünya Kupası eleme maçları. Finlandiya eski Finlandiya değil. Burada sürpriz aranabilir. 1-0'a veya 1-2'ye gidilebilir. Ha, şu an afaki konuşuyorum. Neden? Konuya geliyorum şimdi. İki ayaklı maçlar bunlar. Birinci maçımıza bakıyoruz. Macaristan, Türkiye. İyi de yanılmıyorsam Perşembe günü Türkiye Macaristan maçı var. Şimdi arkadaşlar iki ayaklı maç bunlar. Diyelim Türkiye burada Macaristan'ı 1-0 yendi. Senaryo bu ya. Ve Macaristan'a gidiyor. Macaristan'da Türkiye'ye 2 verebilir miyiz? Verebiliriz. Ama 1-0 yenmiş Türkiye burada. Macaristan kendi sahasında canını dişine takıp 2-0 yenerse, 2-1 yenerse maç uzatmaya gider. Ne olacağı belli değil. Yani arkadaşlar bu maçlar iki ayaklı maçlar. O yüzden ben sizlere diyorum ki bugün afaki sonuçlar verelim. Afaki. Kafanıza kesin kazımayın. Ben diyorum ki bakın açık ve net söylüyorum. Perşembe günü 11. maç dahil olmak üzere bu maçların tamamı iki ayaklı. 1'den 11'e kadar. İspanya-Hollanda maçı dahil olmak üzere 1'den 11'e kadar iki ayaklı. Perşembe günü dahil bu maç ilk ayaklarını izleyelim. Bakın maçlar cumartesi günü. Cumartesi günü. Bugün ayın 18'i. Salı. Bugün salı değil mi hanım?
Evet.
Heh. Eşim de burada, seyircim de var. <laughs> İzleyicim de var yani. Canlı yayında izliyor beni. Bugün ayın 18'i salı. 19'u çarşamba, 20'si perşembe. 21'i cuma, 22'si cumartesi. 23'ü pazar. Öyle mi oluyor?
Evet.
23'ü pazara geliyor. Yani ilk maç pazar günü. Tekrar bir bakalım. 18 salı, 19 çarşamba, 20 perşembe, 21 cuma, 22 cumartesi. Maçlar 23'ünde başlıyor. Yani pazar günü. O yüzden sevgili arkadaşlar, bu videoyu hem size bir bildirim yapmak maksadıyla yayınlıyorum. Cuma günü sabahı bekleyin kesin görüşlerimi. Yani ben diyoruz ya düzeltme videosu yapacağım falan filan, hani fikrim değişirse. Bugün fikrim değişirse falan demiyorum. Bugün size afaki rakamlar söyleyeceğim. 1, 0, 2, 1, 0 bilmem ne gibi afaki rakamlar söyleyeceğim. Çok fazla dikkate almayın.
Cuma günü sabah yayınlamayı düşündüğüm bu maçlar bittikten sonra incelememizi yapacağız. Hangi takımın durumu ne? İki ayaklı maçlar çünkü. Yani Slovenya, Slovakya. Slovenya evinde Slovakya'ya 5 attı. Hadi. Slovakya kendi sahasında 6 atması lazım. Ne olur Slovenya daha yani yedek ağırlıklı çıkabilir. Slovakya o maçı kazanabilir falan filan. Yani ilk maçlar ikinci maçlarında kaderini %80, %85 oranında belirleyecek maçlar. Arkadaşlar. O yüzden cuma sabahı sizlere kesin sonuçlu, bana göre tabii, kesin sonuçlu kuponumu vereceğim. Bugün biraz gırgır tabirle bugün bir sallama işinde bulunalım. Mesela Macaristan Türkiye. Ben isterim ki Türkiye kazansın. Macarlar da bu işte ciddi. Tabii bakın ilk maçın ne olacağını bilmiyorum. Yani burada konuşmak tamamen afaki. Ben burada ülkemiz böyle yensin istediğim için 0-2 diye düşünürüm. 0-2. Bak ben yazmıyorum bakın. Bakın. Sonuçlar yok görüyorsunuz. Sonuçlar yok. Burası cuma günü sabah dolacak. Bu maçlar ilk ayakları oynandıktan sonra dolacak burası. 0-2 diyorum. Slovenya, Slovakya. İşte ilk maçın sonucunu bilmiyorum. 0. Sırbistan, Avusturya. Buyur buradan yak. 0-2. İskoçya, Yunanistan 2. Ama İskoçlar İskoçya'da Yunanistan'ı yenerse şaşırmayın. 1 olabilir. Bu şüphelendiğim bir maç. İlk maçın sonucuna göre yine bakacağım. İzlanda, Kosova. Baktım nesine de oranlarda İzlanda'ya bayağı bir yani daha fazla yüklenme var ama niye? Kosova niye kazanamıyormuş? İzlanda öyle süper sırtında pelerinle uçan bir İzlanda değil yani. Niye Kosova yenemiyormuş? Neden? 1-2 derim ben buna. Belçika, Ukrayna. Belçika biraz daha kaliteli bir takım diyorum bakın. İlk maç sonucuna göre konuşacağız. Burada ilk görüşüm 1. İrlanda, Bulgaristan. Bu maçı kapatsanız bile yeridir. 1-2 diyorum ben bugün. Geldik finallere. Almanya, İtalya. Hadi buyur buradan yak. 1-0. Fransa, Hırvatistan. 1.
Portekiz Danimarka. 1. Ancak Danimarka'daki maçı Danimarka kaybetti. Kendi sahasında 3-1 kaybetti veyahut da 2-0 kazandı. Portekiz'i yendi. Hadi bakalım Portekiz'deki maç o zaman banko 1 diyeceğiz. İşte ilk maç sonuçları çok önemli. Şu an burada atıyorum. Mesela Fransa Hırvatistan maçı. Ne dedim? 1. Hırvatistan'daki maçta ne olacağını biliyoruz mu? Fransa deplasmanda 1-0 kaybetti. Ayda. Hırvatlar otobüsü çeker kalenin önüne. Fransa'da al başına belayı. <laughs> Yani. İspanya Hollanda. İlk maçı görmek zorundayım. Mecbur. Çünkü milli takım bunlar. Normal futbol takımı değil. Performanslarını bilemiyorum. Ve önüme şahane bir fırsat çıkmış. Perşembe günü ben bu takımların performanslarını göreceğim. Nasıl oynayacaklarını göreceğim. Üstelik birbirlerine karşı. Yani işte İspanya Hollanda'da Hollanda İspanya maçı oynandıktan sonra Hollanda başka takımla İspanya başka takımla oynamayacak. Hollanda İspanya'ya gidecek, gene aynı iki takım karşılaşacak. Karar vermemiz çok kolaylaşacak ve netleşecek. Burada ne diyebiliriz? Yani şeye gidersek hani böyle popülere gidersek İspanya, İspanya. Dünya şampiyonu etiketi var, Avrupa şampiyonu etiketi var. Bir. Ama bakalım Hollanda'daki maç ne olacak? Ondan sonra Litvanya, Finlandiya, bunları söylemiştim zaten. Yani Litvanya, Finlandiya maçında 1-2 veya 1-0-2 kapalı oynayabiliriz. Bu hafta onun tadını çıkaralım. Bir dahaki haftaya zor oynarız. 0-2, 1-0. Bu maç kapalı, bu maç kapalı, bu maç kapalı, biraz zor oynarız. Kolonu 10 lira olduğu için. Öyle artık tekli atmak zorundayız. Neden arkadaşlar? Zaten şimdi onu da söyleyeyim bu arada. Yani yayını bitirmek üzereyim. Onu da söyleyeyim bu arada. Şimdi arkadaşlar yani kolonu 10 liradan gene eskisi gibi dönelim buraya. Gene eskisi gibi işte Galatasaray Antalya'ya 1 demişim. Antep Kayseri 1-0. Kasımpaşa Alanya 1-0 demişim geçen hafta. Başakşehir Trabzon kapalı demişim. Mesela Konya Beşiktaş'a 2 demişim. Parası olan yanına 0 da koysun, berabere de bitebilir demişim. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra kaybetmişim, o ayrı. Mesela Mainz Freiburg'a 1-0 demişim. Twente Feyenoord'a 1-2 demişim. City Brighton 1 olmadı 0 koyun demişim. Olmuş. Arsenal Chelsea'ye 1-2 demişim. Villarreal Real Madrid'e kapatmışım. Juventus'a 0-2 çekmişim. Tutsun tutmasın. Yani sonuç nedir?
Bu okkalı bir kupon. Bir de bu kuponun 10 liradan başladığını düşünün. Ben nasıl böyle bir kupon vereyim izleyiciye? Adam bana demez mi? Akın abi, Akın 5 bin lira, 10 bin liralık, 15 bin liralık, <laughs> 20 bin liralık kuponu parası olsa ben de bilirim oynamayı. Seni izlemem. Der mi demez mi? Onun için bundan sonra artık bu para birimlerinden dolayı tabii ki inceleyeceğim. 10 lira olan haftada mesela ortalama 5 çift 2 kapalı veyahut da işte 6, 7 çift 8 tek gibi kaç para tutar, olabilir mi, olamaz mı? Çok yüksek meblağlar tutuyorsa o zaman diyeceğiz ki ben bu maça benim kalbimden 1 geçiyor. Parası olan 0 koysun. Öyle konuşacağız bundan sonra yani. Çare yok. Ben millete 10 bin liralık, 20 bin liralık kupon verdikten sonra parası olan adam da onu yapar yani. Ben bunu ta ilk başladığım günden beri savunurum. Daha düşük bütçeyle 15 yakalamak amacımız. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar. Maç sonuçlarını niye öyle salladın, sallapati verdin diye kimsenin düşüneceğini sanmıyorum. Çünkü net bir şekilde sebeplerini açıkladım. Bunlar iki ayaklı maçlar. <clears throat> Bugün hangi yorumcu arkadaşım bugün, dün, bugün, yarın hangi yorumcu arkadaşım, bana darılmasınlar. Hepsini seviyorum. Ben gerçeklerin peşindeyim. Hangi yorumcu arkadaşım yorum yaparsa, bence 1, 2, 0 filan gibi yorum yaparsa yanlış yapar. Bu maçlar iki ayaklı, aynı takımlar birbirleriyle iki defa oynayacak. Perşembe günü izleyelim, görelim. Bakın Cuma günü bir video daha çekip orada kesin kararlarımızı belirteceğiz. 15 maç için belirteceğim. Maçlar da pazar günü başlayacak. Yani cuma, cumartesi, pazar günü gündüz dahil düşünme zamanınız olacak. Acele etmeyin. Aboneliklerinizi ve like'larınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar, iyi Ramazanlar, iyi oruçlar, güzel iftarlar diliyorum. İyi günler.